Derler ki Aleviler şeker bayramı kutlar mı? Alevilerde bayram var mı? Bizlerde şeker bayramı yoktur. Biz Alevi toplumu olarak bayram kutlamayız. Şöyle bir mantıken düşündüğümüz zaman cenazeniz olduğunda cenazenizin arkasından şeker dağıtıp, lokum dağıtıp, gülüp eğlenip bayram ediyor musunuz? Bunun sebebini şöyle izah etmek istiyorum. Bilirsiniz ki Emir el Müminin Şah-ı Merdan Ali, kurban olduğum, Ramazan'ın 19'unda İbni Mülcem tarafından zehirli kılıç darbesiyle yara alıp Ramazan'ın 21'inde şehit olup Hakk'a yürümüştür. İbni Mülcem çocuk yaşta İmam Ali Efendimizin himayesi altına girmiştir. Ve lakin İmam Ali Efendimiz'i zehirli kılıç darbesiyle şehit etmesindeki en büyük etken İbni Mülcem'in dolduruşa gelmesinden dolayıdır. <clears throat> Çünkü İbni Mülcem çocuk yaşta babasız kalmasının sebebini İmam Ali Efendimizin babasını öldürmesinden dolayı öğrenmiştir. Ve Muaviye tarafından ve Muaviye'nin yandaşları tarafından İbn Mülcem'e birçok sözler söyleyip de İbn Mülcem'i dolduruşa getirip İmam Ali Efendimiz'e böyle suikast düzenlemiştir. İmam Ali Efendimizin Ramazan'ın 21'inde şehit olduktan sonra, Hakk'a yürüdükten sonra Şam'daki Muaviye'ye İmam Ali Efendimizin şehit olması bir hafta sonra ulaşmıştır. Ve Muaviye'ye bu haber ulaştıktan sonra Muaviye etrafındakilere, yani mutluluğunu, sevincini belli etmek için şekerler dağıtmıştır ve nitekim hediyeler vermiştir. Bayram haline getirmiştir. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Şah-ı Merdan Ali'nin şehit edilmesinden sonra biz Alevi toplumunun bayram edeceğini, biz Alevi toplumunun Şah-ı Merdan Ali'nin şehit edilmesine sevinip eğleneceğimizi. Bizler Muaviye'nin, Emevilerin soyundan gelmiyoruz. Muaviye'nin, Emevilerin avukatlığını yapmıyoruz. Bizler Şah-ı Merdan Ali'nin soyundan geliyoruz. Hak Muhammed Ali yolundan ilerliyoruz. Hak da bizi Hak Muhammed Ali yolundan ayırmasın. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.